Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden şunları hızlıca yazdık. Soruya geçelim. M dediğiniz değerlerin her birini burada işlemlere tabi tutuyorsunuz ve daha sonra çarparak küp kök içerisine yazıyorsunuz. Çıkan değer hangi aralıktadır diye sormuş. Şimdi buradaki sonuç 2 kere 6 eksi 12 kök 5 eksi 9 bölü 2 geldi. Diğeri ise bak şurayı, şu kısmı yaptım. Şimdi m artı 3 ile yapıyorum. Kök 5 artı 9 bölü 2 bulacağım. Daha sonra zaten bunlar çarpım durumunda olduğu için bu iki ifadeyi çarpmam lazım. Kök 5 eksi 9 bölü 2 çarpı kök 5 artı 9 bölü 2. Farkındaysan iki kare farkı gelecek yukarıdaki pay kısmından. Şimdi pay kısmından iki kare farkı geliyorsa kök 5'in karesi eksi 9'un karesi bölü 2 çarpı 2 olarak düzenlerim. Yani kök 5'in karesi karekök götürdü 5 eksi 81 bölü 4 yani eksi 76 bölü 4. Eksi 76 bölü 4 de bana eksi 19'u verecek arkadaşlar. Buradaki ifade ise bana şöyle yapalım, düzenleyelim. Kök 5 eksi 1 bölü 2. Diğeri de kök 5 artı 1 bölü 2. Yine iki kare farkından kök 5'in karesi eksi 1'in karesi bölü 2. Yani kök 5 kökünü karesi 2 kökünü götürdü. 5 eksi 1 bölü 4 olacak. 5 eksi 1 bölü 4, 4 bölü 4'ten 1 sonucunu bulmuş olduk. Şimdi çok hızlı yapmamın sebebi süreyi aslında biraz tutturabilmek. Burası 1 gelecek. Hangileri 1 gelecek? Şu ikisinin çarpımı 1 gelecek arkadaşlar. Bu ikisinin çarpımı da eksi 19'u bulmuş olacaksın. Mevzu şurada patlıyor aslında ya da detaylandırmak istediğim kısım şurası. Kök 19 sayısını küp kök içerisinde eksi kök 19 sayısı var. Ben bu hangi aralıkta olduğunu bulmak istiyorsam tam sayıların madem küp köklerin içerisindeki bir aralığı bulacağım, küplerini alarak değerlendiririm. Yani buna en yakın olan küp değerleri hangi değerler hocam? İşte 2'nin küplerine bakacaksın, 3'ün küplerine bakacaksın. 2'nin küpü kaç hocam? 8. 3'ün küpü 27. İşte bu aralığa giriyor mu? Giriyor. Ama bunlar tabii küp kök aralıkları olduğu için aslında küp kök derecelerinde de olacak. Hocam burada eksi var, fark eder mi? Aslında fark etmez. Bu eksileri de getirip yerine koyarsın. Düzenleyelim. Bir kere daha açıklayayım burayı madem. Küp kök içerisinde aslında bu eksi 3'ün 3. kuvveti ya. Bu arkadaşlar küp kökler küp küpü götürecek. Doğal olarak eksi 3 kalacak. Yani aralık olarak aslında eksi 3, eksi 2 aralığında olacak. Hangi değerin? Bu değerin. Yani doğru cevabın Ceyhan olacak. Umarım anlaşılmıştır. Biraz hızlı geçtik, kusura bakmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın.